Merhabalar, herkese katıldığı için teşekkür ederim. Bir webinarımıza daha hoş geldiniz. Bu webinarımızda gölgelerle çalışacağız. Gizli yaraların ilişkilerde nasıl bir etkisi oluyor, nasıl sabote ediyor, bunları çalışacağız. Şimdi kısaca bir CanJuan kimdir diye konuşalım. CanJuan, Türkiye'de ilişkilerde bir bilinçli farkındalık yaratma üzerine kurduğum bir çalışma. İlişkilerin sağlıklı olmadığı bir yerde olduğunu görüyorum. Ve bu sağlıklı maskülen, sağlıklı feminen dengesinin kurulması için yaptığım bir çalışma. Toks-, bu toksik ilişki dinamiklerinden özgürleşmek amaçlı, e, geliştirdiğim bir program. Ve ilişkiyi zayıflatan dinamikleri de tanımak üzerinden. Burada e, bu çalışmada Carl Jung'ın gölge teorileri üzerine çalışacağız. Bu çok derin ve kapsamlı bir konu. Yani aslında öyle kısaca bir e, şeyde, bir konuşmada her şeyin kapsanacağı kadar basit bir konu değil. Ama yapabildiğimiz kadarını bu kısa zamana sığdırmaya çalışacağım. Dediğim gibi derin bir konu olduğu için bir tık yüzeysel olabilir. Belki daha ileride daha başka çalışmalarda, daha derin çalışmalarda yapabiliriz bunun üstüne. Ama en azından bir açılış olarak bunu sunmak istedim. Çok konuşuluyor. Günümüzde çok popüler bir şey. Herkes bir işte gölgelerimle savaşıyorum, işte şöyle böyle falan bir konuşuluyor ama gerçekten biraz açtığınız zaman konuyu gerçekten çok fazla anlayan yok bu gölge konseptini, Carl Jung'ın buna yaklaşımını. İşte orada bunları biraz konuşmak istiyorum, anlatmak istiyorum. Ve özellikle de bunun ilişkiye yansıma şeklini. Gölge nedir? Gölge, kendimizde reddettiğimiz ya da sakladığımız bilinç dışı parçalarımız. Gölge bizim parçamız aslında. Sadece ya kabul etmiyoruz ya reddediyoruz. Bastırdığımız, inkar ettiğimiz, belki de farkında olmadığımız parçalar. Belirli konularda belki hiç farkında olmadan bir reaksiyon gösteriyoruz. Gölge bu. Ama gölge sadece farkında olmadığın bir parça değil, aynı zamanda negatif bir enerjiyle andığımız bir tarafımız. Yani bu kabul edilmez, bu çirkindir, bu zayıflık gösterisi, göstergesidir, bu yanlıştır. Yani böyle negatif bir şekilde yaklaştığımız bir parçamız.
Enteresan tarafı aslında iyi olarak tanımlanabilecek şeylerde gölgeye girebilir. Tabii relatif konu bir e, iyi bir şeyin ne olduğu. Ama mesela hassasiyet, hırs, çalışkanlık, duygusallık, kararlılık, kendini ifade edebilme. Bunlar aslında güzel şeyler, iyi şeyler ama bunlar da gölgeye girebilir. Çok duygusalsın sen, of yapma tarzında şeyler duyulduğu takdirde bu da duygusal olmama çabası yaratarak kötü bir şeymiş gibi yorumlanmaya başladığında duygusallığı gölgeye atıp içinde duygusallık var ama bunu dışa lanse edemediğin için duygusuzmuşçasına davrandığım bir yer. Kararlılık da aynı şekilde. Ben bunu yapacağım, bunu edeceğim, ben bunu istiyorum dendiğinde belki de uf sen de hep kafanın dikine gidiyorsun tarzında şeyler duyulduğu için karar vermekten kaçınmaya başladığı bir yer olur. Yani tamam ben bir şey demiyorum, siz karar verin, bana haber verin. Bir pasifliğe kaydığı. Kararlılık gölgeye düşer. Onun yanı sıra daha özel konularda da gerek cinsellik olsun, haz alma olsun, mutlu olmak, para kazanmak, zenginlik, bu tür şeyler de gölgede olabilir. Parayla ilişkisi kötü olan insanlar, işte o para var kesin dolandırıcılık yapmıştır, kesin bir katakulli vardır tarzında paraya yanaşan insanlar veya mutlu olmaya, mutlu olmayı hak etmiyorum ben tarzında veya işte aman çok mutlusun galiba gibi tarzında şeyler duyunca da insanlar mutluluğu, iyi şeyleri de gölgeye atabiliyor. Gölge hakkında birkaç detaya daha e, değinmek istiyorum. Etkilemesi için onun farkında <laughs> olmamız gerekmez ki genelde zaten farkında değiliz. Aa şu anda bu benim gölgem diye farkındalığı olmuyor insanların. Ama senin onun farkında olmana gerek yok o senin hayatını yönlendirmeye e, devam etmesi için. Enteresan olarak da ne kadar bastırırsanız genelde kendini o kadar gösterir gölge. İşte bir şeyden utanıyorsanız o sizi daha çok etkilemeye başlar. Utanıyorsanız, bir şeyden korkuyorsanız, bir şey hakkında utanç duyuyorsanız, bir şey bu sizi daha fazla etkilemeye başlar. Değişik yansıtmalarınızda, tetiklenmelerde, ilişki kalıplarında bu kendini göstermeye başlar.
Ve çok enteresan olarak bu hayatınızı yönetebildiği bir yere gelir. Ve yönetebildiği değil, yönettiği yere. Her şeyin bakış başkalarının suçuymuş gibi yorumladığınız, ya ben başarısızım çünkü başarıyla hakkında bir gölgem var değil, şu sebepten, bu sebepten, okuldan, öğretmenden, patrondan, aileden bilmem ne, yaşamınıza sorumluluk almadığınız bir yere gelmenize sebep olur. Şimdi şöyle bir canlandırma, bir hayal gücümüzü kullanın. Böyle elinizle yerde sürüyerek çektiğiniz bir sırt çantasını düşünün. O iplerinden bir tanesinden tutmuşsunuz. Bu gölge çantamız olsun. Her seferinde hayatımızda ağlama, sus, güçlü ol, çok abarttın, bu kadar yapma, çok duygusalsın, çok fazlasın, çok fazla şey istiyorsun, yetersizsin, yetmiyorsun, bana yetersizsin, ben yetmiyorsun, akılın yetmiyor, zekan yetersiz tarzında şeyler duyduğumuzda devamlı o çantaya koyduğumuzu düşünelim. O çanta dolmaya başladığında, o çantanın ağırlığı artmaya başladıkça onlar bizim yanımızda getirdiğimiz gölgeler olmaya başlıyor. Ve belirli kategoride, güçlü ol kategorisinde mesela çok ağırsa çantamız, o bizim gölgemiz olmaya başlıyor. Gölge değişik türlerden de oluşabiliyor. Mesela duygular gölgelerimiz olabiliyor. Öfke, kıskançlık, arzu, korku, hüzün, yas. Bunlar bir gölge olabiliyor. Öfkelisindir ama içinde bir öfke vardır. Ama o öfkeyi lanse edemezsin. Onun için devamlı sahte bir maske, <laughs> çok mutluyum ben tarzına takırsın ama çok öfke vardır. O öfke gölgeye düşmüştür. Öfkeyi göstermemek için onu o çantaya koymuşuzdur. Kıskançlık da aynı şekilde. İçinde kıskançlıktan patlıyorsundur ama onunla yüzleşemediğin için hiç sorun yokmuş gibi davranırsın. O arka planda, maskenin arkasında saklanır, gölge olarak kalır. Davranışlarda da aynı şekilde. Bencillik, muhtaç olma, kontrol etme, pasiflik. Bunlar da gölgeye düşebilir. Kontrol etme ile pasiflik mesela. Kontrol etme arzusu, ihtiyacı olduğu zaman bunu kötü olduğunu duyu sana aşılandığı zaman da bu sefer kontrol etmeyi gölge olarak çantaya koyarsın.
O zaman pasif, herkes beni kontrol etsin, pasif davranma moduna geçersin. Veya tam tersine pasiflik kötü bir şey. Sen çok umursamıyorsun, pasif olmak istiyorsun ama devamlı bir umursama, bir kontrol etme aşılandığı zaman bu sefer pasiflik de çantaya girebilir. Yani bunlar ne taraf zorlanırsa öteki taraf e, parlayıp, sahte maskenin üstünde parlayıp öteki tarafta çantamıza gölge olarak giriyor. Özelliklerde de gölge olabilir. Mesela uyumluluk, hırs, güç, duygusallık, cinsellik, yani cinsel arzunun yüksek olması, yumuşaklık. Mesela uyumluluk. Çocuklukta sen çok dik kafalısın. Niye bu kadar dik kafalısın? İlla senin söylediğin olacak. Hep, hep senin dediğin mi olacak? Yine ağlıyorsun. Niye ağlıyorsun? Bak hep senin dediğin olmadı diye ağlanır mı? Falan tarzında şeyleri çantaya yüklemeye başladığımızda. Bu sefer her şey tamam benim için okey. Aslında değil. Ben bugün sushi yemek istemiyordum. Kebap istiyordum ama o gölge o düşüncesini, arzusunu, ihtiyacını dile getiremediği için uyumlu gözüküyor. Gölgeler nasıl oluşur? Gölgeler genelde çocuklukta oluşan dinamikler. Aile çocuk arasındaki dinamikler, karşılanmamış ihtiyaçlar, atıyorum sevgi, sevgiye ihtiyacı var, dokunulmaya, okşanmaya ihtiyacı var çocuk olarak. Ama hiç öyle bir şey yok. Sevgi hissedemediği bir yerde. Bunların hepsi gölgeye sebep olacak şeyler. Travmalar. Bu kelimeyi koyup koymamakta tereddüt ettim. Travmalar şöyle, günümüzde çok e, kullanılan bir kelime ve çok yanlış kullanılıyor. Travma atıyorum böyle, ah bu Starbucks'a gidince hep kahvesi çok sıcak geliyor, travma oldu bende gibi cümlelerle kullanıyor. Bu travma falan değil. Um, o sadece gıcık olma. Travma gerçekten büyük psikolojik olayların çocukken yaşanmış olması. Savaş olur, açlık olur falan vesaire. Bu tür şeyler daha travma olarak geçiyor. Yani Starbucks'ın sıcak gelmesi değil. Bu da gölge oluşmasına sebep olur. Bir de ebeveyn modeli. Yani daha çok çocuğa ne aşıladı, ne kabul gördü, ne cezalandırıldı. Genelde cezalandırılan şeyler, yapılmaması gereken şeyler bir şekilde gölge moduna geçer. Fantezi tarafına da geçebilir ama genelde bir gölge tarafı oluyor onların hepsinin.
Tabii bir de Türk kültürüne baktığımızda bir de kültürel miraslarımız da var bu konuyu etkileyen. İşte onur, gurur, aile, ülkedeki aile gelenekleri, erkek kadın, eril dişil beklentileri karşı taraftan, karşı cinsiyetten. Bir de başkaları ne düşürür, el alem ne der? Bunların hepsinin de bir yarattığı bir baskı var. El alem ne der korkusuyla yapılamayan şeyler de genelde gölgeye düşer. Biz, bizim kültürümüzde bu daha çok olan bir şey. Onurundan dolayı yapılamayan şeyler, belki yani çocukken Doritos canın çekti ama e, onurun sarsılır, gururun sarsılır. Karşı, karşındaki çocuğun Doritos'u var. Bir tane isteyemezsin. O içinde gölge olarak isteyememe. O arzulama ama isteyememe o gölge olarak kalabilir. Yani çok basit şeyler de böyle gölge oluşmasına sebep olabiliyor. Şimdi erkeklerde bu mirasımızın etkisi, özellikle kültürel miraslarımızın etkisi. Erkeklerde şöyle şeyler saklanır. Veya erkekler böyle şeyler saklar. Korku, hüzün, yaş, yas, yumuşaklık, güçsüzlük, parasızlık, parasının yetersiz olması. Bunlar hep saklanacak şeyler. Kötü olan şeyler. Onun için üzüntüsünü, gözyaşını bir erkek kolay kolay paylaşamaz ülkemizde. Cümleler söylenir. İşte çok ötlektir, çok yumuşaktır, çok duygusaldır, erkek adam değildir falan diye. Korkusunu da gösteremez. Devamlı korkusuzdur o. Hatta bunu böyle iyice gaza getirmek için de kullanılır korku. Ha sen korkuyorsun, erkek adam değilsin falan gibi. Onun için korku, hüzün, yas, yumuşak tarafları hep saklanır. Parasızlık da öyle. Devamlı bir para gösterme ihtiyacı vardır. Olmasa da göstermek zorundadır. Hatta ne kadar yok o kadar gösterme ihtiyacı vardır. Bunlar da sonra bu gölge çantamıza doldukça bu sefer değişik yönlerde kendilerini göstermeye başlar. Öfke patlaması olarak, içe kapanma olarak, geri çekilme olarak, kontrol olarak vesaire. Bir sürü yönde bu saklanan şeyler kendini göstermeye başlar erkeklerde. Mesela duygusal bir bastırma veya duygularını bastırma da diyebiliriz buna. Baskı kurma, başkasının üstünde baskı kurma, kontrol etme ihtiyacı, kontrol arzusu. Bunların hepsi o gölgeden gelir. Yapamadığı, ihtiyacı olduğu, istediği, arzu ettiği, haz duyduğu şeyleri yapamadığı için onlar bir şekilde patlayarak bu gölgeler şeklinde kendini gösterir. Kadınlarda da bir tık farklı olur. Bu listeler tabii ki bütün ülkemizdeki şeyleri yüzde yüz kapsayan ülke şeyler değil. Sadece örnek olarak kadınların bastırdığı şeyler, arzuları, haz aldığı şeyler, özellikle karşı cinsiyette olan şeyler, güç gösterisi, daha güçsüz göstermek zorunda kaldığını hisseder, gücünü bastırır. Kararlılık, kararlılık, dik kafalı, bu tür şeyler e, iyiydi. Başka kategoriler de var. Parası, e, parasının olmasını, işte eğitiminin olmasını vesaire, bu liste gider. Bu tür şeyleri bastırmak da bunları e, gölgeye atar, bu çantamıza koyar ve sonra bunlar da kontrol, manipü- manipülasyon, utanç tarzında kendini göstermeye başlar. Özellikle bu dırdır diye şikayet edilen konsept, manipülasyon tarafı genelde bir gölgeyle alakalıdır. Onun da özünü bulmak lazım. Kurbana yatma konsepti de geçen hafta kurbanı çalışmıştık. Kurbana yatma da bir gölgedir. Devamlı evren beni e, sevmediği için bana bu kötü şeyleri sunuyor. Ve fazla fedakarlık da aslında bir gölgedir. Kendinden vererek, e, kendinden fazla vererek, kendini düşünmeyerek vererek vermesi bir gölge aslında. İlişkilerde sıkça girilen gölgelere değinelim biraz. Şimdi genel olarak bir gölge konseptini konuştuk. Şimdi bir tık bunu ilişkilere çekmeye başlayalım. Terk edilme veya boğulma korkusu. Beni terk edecek, yalnız kalacağım. Bu korku bir gölgedir. Bir şey bastırılmıştır veya bir şey zamanında verilmemiştir çocukken, terk edilmiştir, ailevi sorunlar olmuştur. Bu terk edilme korkusu bir gölge olarak onu takip etmeye başlar hayatında, ilişkilerinde. Veya boğulma korkusu çok fazla geliyor, başa çıkamıyor her şey. Çocukken böyle bir şey olmuştur ve bu gölgede Arkasında hayatında peşinden gelmeye devam eder. Kendi yaralarımızı partnerimizin üstüne atmak veya on, bizim yaşadığımız yaraları onların bize yaptığı şeymiş gibi lanse etmek. Yani onlara yansıtmak. Bu da bir gölgedir. Sevilmedin, sen beni sevmiyorsun diye. Sevilmeye karşı bir şeyin oluşmuştur, gölge oluşmuştur. Onu yansıtıyorsundur. Zehirli ilişki kalıplarına çekilme <laughs> çok sık olan bir şey. Duygusal olarak ulaşılmaz kişilere çekilmek, aşırı verme davranışı. Bu tür e, kalıplar, bunlardan çok fazla var bizde. Bu tür kalıplara çekilme de bir gölgeye dayanan bir şeydir. Bu da ilişkilerde çok görülür. Ve belki de en sonuna yazmışım ama en büyüğü pasif agresif. Sessizce cezalandırma veya suçlama. Sen ne yaptığını biliyorsun. Sakın böyle ya konuşma bana. Sen ne yaptığını biliyorsun sakın. Pasif agresif davranışlar. Tabii tabii hep öyle olur. Ya açık iletişim ol, olsun. Yok. Pasif agresif. Sen ne yaptığını biliyorsun. Sakın bir daha bana gelme. Ne yaptığını biliyorsun. Bir ses suçlama. Hatta sessizce cezalandırma. Sakın konuşma benimle. Arkasını dönüp gitme vesaire. Bunlar da gölgelerden gelen ilişkileri etkileyen taraflar. İlişkilerde gölgelerinizi nasıl fark edersiniz? Bu özellikle karşı tarafa, partnerimize devamlı yüklendiğimiz konular üzerinde. Devamlı partnerimizin bir şeyinden şikayet ettiğinizi fark edersiniz. Ya sen işte bana ilgi göstermiyorsun da bak yine göstermedin de niye benimle ilgilenmiyorsun da bu. O mu ilgilenmiyor yoksa senin ilgi görme hakkında bir gölgen mi var? Bunu çalışmak lazım. Nerede ve ne konularda utanç duyduğun, suçluluk duyduğun ya da aşırı tepki gösterdiğin yerler var. Çok utanç duyuyorsan bir konu hakkında, bu her şey olabilir. Giyinme tarzından tut, belirli davranışlarından tut, başarından tut veya neyse utanıyor olabilirsin. Belki başarını saklıyorsundur, belki vücudunu saklıyorsundur veya tam tersine. Suçluluk duyduğun, bunların hepsinde bir, bunları yaşadığın zaman bir farkındalık olursa, ya ben bu konuda niye suçluluk duyuyorum, niye tepki hissediyorum, niye bunda utanç duyuyorum? Bu bir gölgenin ilk aşaması olabilir, bunu anlamak. Bir de hangi tip insanların seni tetiklediğini anlamak. Belki babana çok benzeyen insanlar seni tetikliyor. Bu insan niye beni, bu insan ve buna benzeyen insanlar niye tetikliyor? Aa, bu tarafı işte babama benziyor. Aa, bu işte hocama benziyor. Bu işte anneanneme benziyor tarzında şeylerle o farkındalığı yaşayabiliriz. Tabii bunu yaşadıktan sonra da bunu şifalandırma ve bu gölgeyle bütünleşme. O çantadan bu gölgeyi çıkarıp artık çantamızı hafifletme. Farkındalık ilk aşama bu. Bu da benim bir parçam. Ve bu benim parçam olabilir mi diye sorup bunu kabul edebilmek. Bu çok önemli. Parçalarının farkında olup bunu kabul etmek. Kabul ettikten sonra da buna şefkat gösterebilmek. Yargılamadan bu farkındalığı tutabilmek. Evet, ben şöyle bir şey duyuyorum, kıskançlık hissediyorum çünkü benim hep oyuncaklarım elimden alınırdı. Bu da okey. Kıskanç birisi olabilirim. Oyuncaklarım çünkü hiçbir zaman benim olamadı. Hep abim aldı vesaire. Bu tarafına şefkat göster, olabilir. Sen öyle birisi olabilirsin. Bunu kabullenebilirsin de. Ve ondan sonraki adımda bilinçli iletişim. Özellikle kendinle ilk başta bunu kabullenip, farkına varıp, kabullenip sonra da şefkat göstermek, kendinle olan bir açık iletişim. Ondan sonra da karşındakiyle ilişki çerçevesi içinde, ilişkide de e, bu açık iletişimi yaratabilirsen, gölgen hakkında ve bunun çıktığı yerler hakkında, o zaman bu gölgenin ışığa gelmeye başladığı ve yavaş yavaş hafiflediği bir yere gelmeye başlayabilirsin. Bir tık daha bu şifalanmayı adım adım şey etmek istiyorum. Demin konuştuk zaten. Bir özet geçip ismini koy, bunu bir tanımla. Böyle bir gölgem var. Neden ortaya çıktığını da aşağı yukarı kestiriyorum. Bunu sahiplen. Evet, bu benim bir parçam. Ben kıskanç birisiyim. Ve bunu suçlamadan, utanmadan, bastırmadan kabul et. Ben de bu var, kıskanıyorum ben. Hisset. Bu duyguyu hisset. Bastırmadan.
Ve dışa vurma, patlama da onu hisset ve onunla otur, onu hisset. Ne dışa patlat ne içeri göm. Ortada evet bu duyguyu, bu kıskançlığı şu anda hissediyorum. Ciğerim yanıyor, karnım kasılıyor. Bunu hisset. Bundan sonra bu hissettiğin enerji, bu hissettiğin hissiyatla bir diyalog kurmaya çalış. Bir konuşma yap. Sen neden oradasın? Bunu daha önceden ben seni nereden biliyorum? Nerede daha önceden hissettim? Buna bir sor, bir cevap ara. Tanıdık geliyor mu bu? Genelde bu tür şeylerde, gölgelerde bir hep içsel çocuk mevzusu da olur. Zamanındaki küçük çocuk bir şeylerden ihmal olmuş, azarlanmış vesaire, sevgi alamamış. Bu çocuğa da şefkat göster. Çünkü bu aslında bu içindeki o yumuşak çocuk tarafı hala içinde. Bu içindeki çocukluğunu aşamamış veya çocukluğu aşamasında takılı kalmış parçanı da kabul et ve ona şefkat göster. Ve son aşama olarak da bu gölge tarafını ilişkide yansımasına ve ortaya çıkmasına izin ver. Gölgeni mesela partnerinle paylaş. Yansıtma. Sen de beni sevmedin demek yerine ben sevilmediğimi hissediyorum şu anda. Bir şey tetikliyorsa yine aynısını yapıyorsun diye suçlayarak gidemek yerine şu anda tetikleniyorum çünkü şöyle şöyle yaptın. Bu zamanında şöyle bir şeyden beni çok tetiklerdi. Şimdi de sen aynısını yapıyorsun gibi cümleler kurabilmek çok önemli. Bu şekilde de gölgelerimizi bir tık aydınlığa getirmeye başlayıp çantamızı hafifletmeye başlamış oluruz. Dediğim gibi gölge çalışması, gölgelerin farkına varmak, ne olduğunu anlamak, farkına varmak, onları aydınlığa getirmek ve onlardan arınmak çok kolay bir şey değil. Burada yirmi otuz dakikalık bir webinare sığacak bir konsept değil. Daha ileride belki bunun üzerine daha konuşmalar, çalışmalar da yaparım. Ama şu anda sadece basitçe, çok kolay bir şekilde bu gölgeler nedir, nasıl çalışıyor, hayatımızı nasıl etkiliyor, ilişkilerimizi nasıl etkiliyor ve gölge nedir diye bir anlayalım istedim. İlerideki webinarlarımızda da bunlara değineceğiz. Aynı bu webinarda kurbana nasıl değindiğimiz gibi kurban üçgeni geçen haftaki çalışmamızdı.
Bundan sonraki adımlar için de Instagram'dan bizi takip etmeye devam edebilirsiniz. Orada bu tür şeylerde devamlı yayınlıyorum ben. Webinarlar devam ediyor. Bu tür eril dişil dengeleri hakkında çalışmalar yapıyoruz. Aşağı yukarı her hafta yapmayı planlıyorum mümkün oldukça. Ve tabii bir de yüz yüze çalışmalarımız var. Hafta sonları, bazı hafta sonları diyelim, İzmir'de yüz yüze görüşmelerimiz oluyor. Orada bu çalışmaları bedenleyerek pratik ettiğimiz alanlar oluyor. Hepiniz davetlisiniz buraya da, orada da beraber çalışabiliriz bunları. Deneyimlemek teoride duymakla çok farklı oluyor. Başka şeyler de geliştiriyoruz. Onları da Instagram hesabımdan takip edebilirsiniz. Onları buraya eklemedim. İletişimde kalın.